Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır sizinle paylaşmak istediğim bir tarif var. Biberli ekmek. Bu tarife güvenin derim. Hamurundan tutun, üzerindeki biberli harca kadar her şeyiyle pamuk gibi bir tarif. Zaten videodaki görsel her şeyi anlatıyor. Hemen detaylara geçelim. Hamurumuzu hazırlamakla başlayalım. Yoğurma kabının içerisine 200 mililitre bardak ölçüsüyle 1 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket kuru maya, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. 4 bardaktan sonra kontrollü ekleme yaparak ve hamuru güzelce yoğurarak yumuşacık, aynı zamanda da ele yapışmayan bir kıvam elde ediyorum. Uzun yoğurmak bu kıvamın püf noktası. Ayrıca tüm malzemeleri detaylı şekilde açıklamalara yazmış olacağım. Yeterli un ekledikten sonra hamuru bu şekilde yoğurmaya devam ederseniz bu kıvama da ulaşmış olacaksınız. Böyle yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ettim ve ortamın ısısına göre bu süre değişecek ama 45 dakika kadar mayalanması için ben bir kenara kaldırıyorum. O arada da iç harcımızı hazırlamaya başlayalım. 2 yemek kaşığı biber salçası, ince doğranmış bir küçük soğan, 50 gram kadar beyaz peynir, 2 yemek kaşığı ceviz içi, birer yemek kaşığı susam ve çörek otu, 1 tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Çeyrek çay bardağı zeytinyağı da ekleyip tüm malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Pul biber ve tuz eklemedim çünkü biber salçam çok acı ve çok tuzlu. Siz ayrıca pul biber ve tuz ilavesi yapabilirsiniz. Ayrıca ceviz içi ve peynir koymak da opsiyonel. Yani tamamen size kalmış. Ben çok yakıştırdığım için her ikisini de kullanıyorum. Bu arada hamurum mayalandı. Havasını alarak tezgahıma alıyorum. Şöyle hafif bir iki kere daha yoğurdum. Havasını aldım ve 12-13 adet bezelere ayıracağım. Mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyorum. Bu arada istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Evet, her bir bezeyi tezgaha aldıktan sonra parmak uçlarımla bastırıyorum ve düzleştiriyorum. Her bir bezenin üzerine birer yemek kaşığı biberli harçtan ekliyorum. Burada en güzeli parmak uçlarınızla bu harcı hamura bastırmanız, yedirmeniz.
Her bir bezeye aynı işlemi uyguladıktan sonra fırınımı 180 derece alt üst ayarda ısıtmaya başlayabilirim. Fırın tepsisine aralıklarla biberli ekmeklerimizi dizelim ki pişerken birbirlerine yapışmasınlar. Mayalı bir hamur olduğu için hafif kabarma payları var. Bu şekilde aralıklarla tepsiye diziyorum ve 180 derecelik fırına gönderiyorum. Altı ve üstü nar gibi kızardığında biberli ekmekleriniz hazır demektir. Bu tarifi denediğinizde özellikle hamurunu çok seveceksiniz. Böyle tam kıvamında yumuşacık harika bir biberli ekmek hazırladık sizlerle. Bu tarifi yaptıktan sonra kalan biberli ekmeklerinizi buzluğa kaldırıp istediğiniz zaman çıkarıp tüketebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tarife çok güveniyorum. Denediğinizde çok seveceğinize eminim. Kanalıma abone olup videomu sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.